Bugün Alona bize Türkiye'ye geldikten sonra yaşadığı sorunlardan bahsedecek. Birçok sorun yaşamış kendisi, yani bana anlattığına göre. Çünkü en başından beri beraber değiliz. Hem yabancı olduğundan dolayı şu gerekli evraklar, vizeler vesaire, göç idaresinde biliyorsunuz bir sürü sıkıntılar var. Orada çok yabancı insanlar var, doğru mu?
Hı hı.
İşte Suriyeliler, Ukraynalılar, Ruslar vesaire. Bu sıkıntıları çok fazla yaşamış. Bana bunları anlattı daha önceden. Ben yani şaşırmıştım böyle şeyler o kadar fazla sıkıntılar olabilir mi diye. Bunları sizinle paylaşmak istedik. Hem soruyorsunuz, bu tarzda içerikleri merak ediyorsunuz. Söz Alona'da.
Evet, biliyorsunuz yani bir başka bir ülkeye gitmek, orada kalmak, yaşamak, dil bilmiyorsanız özellikle yani çok zor bir kararı ve ondan sonra ne olacağını hiç belli değil. Çünkü ülkenin tabii ki bütün yasal kanunları öğrenmiyorsunuz, aaa, başka bir şey kültürü bilmiyorsunuz. O yüzden her zaman böyle çok hızlı bir şekilde adapte ot- olmak gerekiyor.
Mecburen.
Mecburen. Eee, ve gerçekten bu sistem nasıl çalıştığını bilmiyorsunuz ve yabancı başka bir ülkeye gelince ilk e, yapmak gerektiğini oturma izni almak. Ülkenin izin ve e, verdiği süreden daha fazla kalmak istiyorsanız. Mesela Ukraynalar için Türkiye'de üç ay sor- sorunsuz, yani e, daha doğrusu doksan gün sorunsuz kalabiliyoruz. Ancak e,
Şey mi? Vizesiz mi yani? Yani o vizeyle.
Evet, evet, evet.
O vize, giriş vizesiyle.
Girişte. yüz seksen gün içinde doksan gün rahat rahat kalabiliyoruz. Yani altı ayda üç ay rahat kalabiliyoruz. Ondan sonra üç ay daha yurt dışına çıkmamız gerekiyor. üç ay sonra yine üç ay kalabiliyoruz. Ama tabii ki ben geldim, hemen okumaya e, geldim, yaşamaya geldim. O yüzden hemen oturma izni yapmaya başladık. Benim daha on sekiz yaşı, yaşım olmadığım için ailemden özel evrak şöyle vezika yok ve- vekalet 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 vermek gerekiyordu.
Vekalet.
Onu da Ukrayna'dan al, yaptık.
Şey mi yaptın?
E, Büyük anneme e, Türkçe Ukrayna'da değil Türkiye'de çevirme yaptık.
Çeviri mi yaptınız orada? Türkçe'ye. Ha, oradan çeviri yaptınız.
Evet, apostil apostille beraber ve Türkçe bilmemek, ne bileyim, Uk- Alanya'da yaşadık zaten ve e, Türkiye'de nasıl iyi insanlar var, e, gerçekten yardımseven insanlar var.
Apostil.
Aynı şekilde yani fırsatı bulun, bulan insanlar var sürekli. Özellikle turistik bölgesinde biliyorsunuz. Yani her türlü bir fazla kazanmak isteyenler var diyebiliriz.
Peki şu ilk vizeyi uzatmak için, hani daha doğrusu burada yaşamak için, oturma izni almak için bir vize alman gerekiyor sonuçta.
Evet, tabii ki.
Ee, öğrenci veya başka bir şekilde. Zaten ilk sene okumadın bildiğim kadarıyla. Sonra bir sene sonra okudun.
Evet, evet.
Onun için gittin. Şu göç idaresine gittin galiba.
O zaman göç idaresi yoktu.
Yok muydu?
Emniyet müdürlüğü vardı.
Oraya mı gitmek gerekiyordu?
Evet. O zaman Emniyet Müdürlüğü'nde yapılıyordu bu.
Orada ne sıkıntılar yaşadın?
Orada zaten bizim bir Türk arkadaşımız vardı, Rusça bilen ve onun arkadaş vardı orada. Ha, her zaman yani ya benim orada arkadaşım var, biliyorsunuz bu Turkish style yani. Yok belediyede arkadaşım var, o arkadaşın arkadaşın arkadaş oluyor ancak. <laughs> Ee, yani aynı şekilde oradaydı. Sonra biz e, en zor mesela iki insan arasında bir şey anlaşıyor, anlaşıyorlar ama siz anlamıyorsunuz. Ve ne olacağını, ne anlaşıyorlar. Belki sizden daha fazla nasıl para e, çalabiliyorlar diye konuşuyorlar veya mesela e, aldı paraları bölüyorlar.
Evet.
Her neyse yani anlayamazsınız tabii ki.
Anlayamazsın ki. Anlarsın, Türkçe öğrenirsin. Bir dahaki sene mesela daha az para verirsin. Ulan dersin geçen sene bizi götürdüler yani.
Yani o kesinlikle yani Alanya'ya gelen yabancı eğer böyle bir şey yaşamadıysa demek ki yaşayacak en yakın zamanlarda.
Alanya'da şu sizin sitenin e, daireleri var. Sitenin yönetimi bile yani götürüyor paraları.
Aa, çok rahat.
Değil mi?
Evet.
Yani çünkü orada herkes yani zengin, yabancı ve zengin, anladınız mı?
Yabancı. Zengin değil de Avrupalı.
Avrupalı yani Türkiye'ye göre yaşam standartları yüksek insanlar ne kadar veriyor aidat aylık?
Evet.
E, kırk euro.
kırk euro diyor, sonra elli euro. He tamam elli euro olsun.
E, onun için fark etmiyor yani bir şey, anladın mı?
Fark etmiyor, evet.
E, o ne oluyor? Adam da mesela yönetici kafasına göre birini yönetici yapıyorlar. Birini denetçi yapıyorlar. Mesela işte yıllık internet masrafı, ben gördüğüm için söylüyorum. Yıllık internet masrafı bin lira sallıyorum yani olması gereken bin lira sitenin ortak kullanım alanlarında. Adamlar yazmışlar beş bin lira mesela.
Yani her neyse oraya gittik. Bütün evrakları verdik. Sonra bekliyoruz. iki hafta bekliyoruz. Haber gelmiyor. Üç hafta bekliyoruz. Haber vermiyor. Bir ay bekliyoruz. Haber vermiyor hiç kimseye. Sonra yine gittik. Niye ikamet gelmiyor? Bir sıkıntı mı var diyor. Ha evet, sizin yani yaklaşık iki üç hafta önce biz sizin şey doğum gün gün kopyası kaybettik. O yüzden evrakları göndermedik. Ve kimse bize haber vermedi.
Şuna bak. Ya keşke orada seni tanıyor olsaydım da giderdik onları mahkemeye verirdik. Nasıl resmi bir evrak kaybedebilir yani? Anladın mı?
Yani bulamadık diyor.
Ki resmi bir kurumsun.
Bulamadık. Niye haber vermediniz? Bir şey cevap vermedi.
Ben orada olsaydım yani bilmediğin için şimdi tabii ki.
Evet.
Ya yüzde yüz bir şey yapardım yani. Adamı avukata verirdim, mahkemeye verirdim yani. Sonuçta bir hakkın var orada senin.
Tabii. Yani yine de evrakları topladık, yine verdik. Ve bu noterin çevirmenin kopyası, iki kopyası verdik. Çünkü onlar aslı istiyorlardı. Biz aslı vermeyeceğiz dedik. Kopya alın dedik. Tamam kopya verin falan dediler. Aa, yani yani çünkü bir, noterde bir evrak Rusça'ya çevirmek yaklaşık iki yüz T L ödüyoruz.
Yoksa oradan da girecekti iki yüz lira yani.
Yani bir düşün, bir evrak sadece.
Basit bir şey yani.
Basit bir şey. Doğum belgesi. Neydi? İsim, soyisim, nerede doğmuş, tarihi, babası, annesi ismi böyle çevirmişler yani. O zaten çevirecek bir şey yok orada.
Evet.
Sonra çok ilginç bir durum vardı.
Eee, Türkiye'de kanunları iki günde başlıyor.
Hı hı.
Sonra üç gün sonra iptal ediliyor. Yani çok çabuk kanunları değişiyor.
Hmm, onun sıkıntısını yaşadın yani.
Orada sıkı, çok büyük bir sıkıntı yaşadım. Çünkü mesela Emniyet Müdürlüğü kapanmış, sonra Göç İdaresi açılmış. Göç İdaresi daha hiçbir şey bilmiyor nasıl yapıldığını. Yani o zaman karışık olmuş. Onun dışında Türkiye'de yani e, şunu fark ettim. Mesela bir adam memur, yani şimdi memur beni izliyorsa yanlış anlamasın ama bu beni çok şaşırttı. Ukrayna'da öyle bir şey yaşamadığım için. Memura gidiyorum, şu evrakları getirin diyor. Tamam, bu evrağı nereden alacağım soruyor, soruyorum, bilmiyorum diyor. Yani nasıl bilmiyorsun? Bu evrak istiyorsun. Ben bu evrak nasıl bilmiyorsunuz nerede almam gerektiğini?
Belki biliyor ama o sırada işine gelmiyor yani.
Yok yok şey mesela bir, bir insan bir şey yapıyorsa onun bu yani bu e, görevler dışında hiçbir şey bilmiyor.
Evet.
Mesela kasada mesela kasada para, kasa nerede olduğunu bilmeyebilir. Hiç veya ne kadar ödemek gerektiğini bilmeyebilir. Ee, Bu evrak nereden almak gerektiğini bile bilmeyebilir. O yüzden yani başka bir e, örgüte falan gidiyorum. Orada bir şey istiyorlar. Tamam bunu nasıl yap- yaparım bilmiyorum diyor. Hem de şey ceza bize yazıyorlardı. Ceza nerede diyeceğiz kimse bilmiyordu.
Bize dedi ki yani evlendikten sonra kayıt yaptırmanız gerekiyor dedi.
Hatırladın mı?
Şimdi sıkıntıya bakın. Gittik nikah dairesine imzamızı attık falan. Tamam dediler, sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Biz bu belgeleri ilgili göç idaresine göndereceğiz.
Evet.
Bursa'da şey nüfus idaresine işte.
Göç, e, nüfus idaresine.
Oradan sonra onlar gerekli işlemleri yapacaklar dedi. Yani orada bize söyleyen arkadaştan bahsediyorum.
Evet.
Sonra tamam biz bakıyoruz hala evli gözükmüyor sistemde. Evli gözükmüyor sistemde.
E-Devleti, E-Devlet.
E-Devlet'te falan. Arıyoruz adamları. Abi şöyle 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 falan filan. Yok bir sıkıntı yok, biz onları hallettik gönderdik zaten falan filan anlatıyorlar böyle.
Aa, daha üç kere arşivi aradık.
Tabii üç kere beş kere aradık.
Evrakları gelmemiş.
Yani bu on beş yirmi günlük bir süreç.
Bir şey olmuş.
Anlatabildim mi?
Bir aydır.
Evraklar gelmemiş, gitmemiş. Sonra gelmiş evraklar götürmüşler, göndermişler yabancı şeye. Biz evli gözükelim diye.
Evet.
Ondan sonra ulan yok hiçbir şey yok. Biz gittik sonra oraya şahsen bir ay sonra Alona ile ikimiz. Burada öyle bir şey yok diyor. Biz diyor bir şey göndermiyoruz kimseye diyor. Siz kendiniz gideceksiniz, kaydettireceksiniz diyor. Allah Allah dedim. Allah Allah. O zaman ben dedim bu zamana kadar kimle konuştun dedim bu evrakları gönderecek arşivden dedim. Böyle bakıyor bana. Böyle bakıyor.
Yani.
E biz ne yapacağız? Sonra biz gittik oraya yabancılar için işte göç idaresi mi?
Göç idaresine. Benim ikametimi değiştirmem gerekiyordu.
Göç idaresine gittik. İkameti değiştirmek gerekiyor. Çünkü Antalya'dan Bursa'ya geldi falan bir sürü sıkıntılar var.
Evet.
E diyor ki siz evli gözükmüyorsunuz. Dedim nasıl evli gözükmüyoruz? Yani biz evliyiz. Oradan size belgeleri göndereceklermiş. Yok bize belgeler gönderilmiyor o şekilde. Öyle bir şey yok. Siz buraya geliyorsunuz. Şimdi işte ne zaman? altı ay sonra geldiğiniz için ya da üç ay sonra.
Yok yok yirmi bir gün veriyorlar. yirmi bir iş günü veriyorlar onun için. Biz yaklaşık bir buçuk ay sonra geldik. Çünkü bu evrakları aray arayıp soruyorduk, her zaman bekliyorduk.
Tamam tamam.
Bir ay sonra geldik yaklaşık.
Olabilir. Olabilir. Neyse. Gittik işte oraya böyle bir iki ay sonra. Yani sonuçta şu sürenin geçmesinden sonra Bize diyor ki ceza ödeyeceğiniz.
Evet.
Niye? Belirtmemişiz. Yani evlendiğimizi bildirmemişiz. Ben mi bildirecektim dedim. Yani öyle bir bilgi verilseydi eğer zaten biz onu ilk günü yapıyoruz. Yani anladınız mı? Çünkü Alena öyle şeyleri önem veriyor yani, öyle söyleyeyim. Ve oraya gittiğimizde
Yani arkadaşlar altı yüz yedi yüz lira T L ceza ödemek durumunda tabii ki dikkat edeceksiniz.
yani mutlaka ve gittik oraya, tamam mı? Orada mesela insanlara yapılan muamele çok saçma bir muamele. Mesela memur geliyor şimdi, tamam mı? İnsanlar böyle bir odada toplanmış oturuyorlar. Türkmenistanlısı var, Rusu var, işte Arabı var, Ukraynalısı var, Suriyelisi var.
yüzde doksan Suriyeli zaten.
İnsan o, ya o insan sonuçta onu o şekilde ayırmıyorum.
Evet.
Ee, neyse böyle yapıyor mesela orada bir tane lavuk var orada bir tane çalışan görevli memur. Şimdi herkes için söylemiyorum bu arada. on kişiden bir tane söyle. Ben gördüğümü söylüyorum orada çalışanlardan.
Belki yirmi kişiden, belki yüz kişiden işte var öyle.
Ee, ha yani var yani işte aralarda böyle yapıyor. Orada bir numara veriyorlar size. Giriyor içeri. İşte sallıyorum numara otuz beş. Gel buraya. Böyle yapıyor. Gel buraya. Dedim sen ne yapıyorsun ya? Sana söylüyorum.
Evet.
Ne yapıyor bu dedim, hareketlere bak. Sanki buranın komutanı.
İnsanlara değil, sen zaten insan insanın ismi giriyorsun. Şöyle Hakan Bey yok mesela Ayşe Hanım falan gelir misiniz? Yok numarayı sanki koyun numara vermişler.
Hmm.
Bana sekiz numaralı koyun getir, bana on beş numaralı koyunu getir falan filan.
Evet. Sonra neyse orada yaşadığımız sıkıntıyı biliyorsun.
Evet.
Güvenlikmiş kendisi. Güvenlik müdürüymüş beyefendi kendisi. Ee, Bursa Göç İdaresi'nde. Neyse ben eşimle Alona ile orada oturuyorum. En arkaya gittik. Yani öyle bir şey, lakayt bir şeyimiz yok. Ne yüksek ses tonuyla konuşuyoruz ne bir şey. Orada zaten kırk elli tane insan var. Herkes normal böyle oturuyor bizim gibi falan. Ha, benim oturduğum şekil şu şekil. Bacak bacak üstüne atmışım oturuyorum yani, tamam mı? Ee, özellikle girerken de içeri soruyorlar ki işte hanımefendi yabancı, siz kimsiniz? Hani ne olarak giriyorsunuz, yoksa almıyorlar içeriye. Ben dedim eşiyim kendisinin.
Evet.
Ha tamam buyurun geçebilirsiniz dediler kapıdaki hanımefendiler. Geçtik içeride bekliyoruz işte falan. Sonra onun müdürü geldi. Ben müdür olduğunu bilmiyorum kendisinin. Takım elbiseli bir arkadaş yani diyelim. Yaşını kırk elli yaşlarında falan var da neyse. Ee, bana böyle yapıyor uzaktan. Sen diyor kimsin diyor orada oturuyorsun diyor. Bana. Ben dedim eşiyim dedim, hani en azından belki dedim ben yanlış anladım falan. Eşiyim dedim, oturuyorum burada dedim. Böyle yapıyor. Yanındaki kadına döndü, o kapıda duran kadınlara böyle yaptı. Kim bu ya burada oturuyor? Böyle yapıyor. Sonra ben bağırdım ona. Sen dedim benden aldığın cevapla tatmin olmadım dedim. Eşiyim dedim, sana yetmiyor mu yani dedim. Sonra geliyor bana gider yapmaya başladı. Ben ayağa kalkınca tabii. Ha kardeşim işte burada devletimiz hizmet veriyor falan filan, işte niye böyle hareketler? Dedim biz kimi rahatsız etmişiz ki burada dedim. Diyor ki sen diyor burada insanları rahatsız ediyorsun diyor. Bir tanesine sor bakalım dedim buradaki insanları. Birini rahatsız ettik mi acaba? Bir kişiyi rahatsız ettik mi burada? Yok öyle bir şey yok. Orada ne? Ben güzel bir kızın yanında oturuyorum. Yavşak rahatsız oldu. Bu kadar. Benim hissettiğim bu.
Belki sen bu kızı satmak için getirdin buraya.
Neyse ha belki de öyle olabilir yani belki görünüşten dolayı ama sonuçta ben evliyim.
<laughs> Seni zaten sana güvenmiyorlar. Bütün güvenlikler hayatta.
Aşkım güvenmiyorlar biliyorum.
<laughs>
Ben mesela bir yere giderken beni on kere arıyorlar.
Evet.
<laughs> Sanki şey <laughs> Rus mafyasıyım. Rusya'dan kadın getirdi.
Bütün çantayı ça- şey açıyorlar. <laughs> Çanta varsa spor çantası.
Havalimanından geçemiyorum ya. En son havalimanına gittiğimde bana uyuşturucu testi yaptılar parmaklarıma.
Hadi bak.
Kimse yapmadılar ona. Bana parmaklarıma sürüyor böyle falan filan. Bakıyor işte şey var mı? Kokain mokain maddesi var mı böyle.
Orada şey bakıyorlar. Şu patlamak için anladın mı? Bombasın şey var ya.
Neyse bir şeyler yaptılar. Ulan kimseye yapmadılar. Önünden bin kişi geçti. Bir kişiye de yapmazlar mı? Bana yapıyorlar. Bak.
Tipine bak.
Tipime bak.
<laughs> Tipsiz yani.
<laughs> Neyse o gün yani şalterler koptu. O adam orada dövecektim. Bakıyorum ulan güvenlik kameraları var. Ulan burada biz dövsek bu kızın işi hallolmayacak. Ben bak vallahi şimdi orada daha çok seni düşündüm yani. Ondan sonra çok fazla konuşmadık bu konuyu da. Daha çok seni düşündüm. Yani şimdi bu adam kim olduğunu da bilmediğim için. Acaba diyorum buranın müdürü mü? Bizim şimdi işimiz hallolmaz falan. Çünkü arana uğraşıyor zaten bu işlerle sürekli her sene her sene. Biliyorsunuz yeniletmek gerekiyor. O yüzden yani ben böyle sakin oldum. O da böyle yapıyor sonra ben ayağa kalkınca. Tamam kardeşim işte otur burada, devletimiz ne güzel hizmet veriyor. Sanki devletin yani bedava veriyor sana o hizmeti. Ya da sen orada nasıl çalışıyorsun acaba? Bu insanlar sana orada para getiriyor. Yani dolaylı olarak bakarsak bu insanlar sana para getiriyor. Bu insanların getirdiği para sana orada dağıtılıyor ki sen orada bunlara hizmet verebilesin diye.
Ya da devlet zaten kişi başı yaklaşık bin T L alıyor.
Düşünün orada mesela günde bin kişi gelip gidiyor yani. Çok büyük paralar yapıyor. Ha bu şey için söylemiyoruz. Bu para fazla falan onun için değil. O adama söylüyorum. Yani o kurum olmasa belki o adam işsiz kalacak. Anladın mı?
Tabii ki.
Bundan bahsediyorum. Neyse işte yani bu konuda biraz doluydum. <laughs> Konuştuğumuz iyi oldu.
Resmi kurumlara gelince yabancılara biraz şey bakıyorlar. Her neyse kim olursa Rus olsun, Ukraynalı olsun, e, şey olsun, Alman olsun, Suriyeli olsun, Arap olsun. Ama şey gibi hem gelmişsiniz ya burada bekleyeceksiniz, köpek gibi sizi çağıracağız, götüreceğiz falan filan istediğimizde.
Evet.
Veya mesela randevu alıyorsunuz. Şey baktım bile, e, gördüm. Benim Antalya'da bir arkadaşım var. E, Şu pandemi döneminden sonra e, alışveriş merkezleri açılmış. O Waikiki'de bir şey veya Koton'da bekliyor, sırayı bekliyor. E, Gardıroba şey üstünü e, neydi o?
Hı hı. Evet evet.
E, Kabine kabi, he kabinleri sıraya var.
Soyunma kabini.
Bekliyor. E, öndeki kadın çıktı zaten. Orada çalışan bu kızı görmemiş gibi onun arkasındaki iki kızı çağırıyor ve yani kabinlere götürüyor.
Yani bu kız diyor ben sıradayım, burada duruyorum zaten, bekliyorum.
Hı hı.
Aa ben sizi görmedim falan filan, önde duruyorum zaten diyor. Yabancı olduğunu belli zaten, Rus olduğunu belli zaten.
Evet.
Yani böyle, evet, böyle durumlar var mesela.
Sallamıyorlar yani. Yani durumlar bu şekilde. Bu değil ki yani biz bütün memurları böyle kötü diyoruz veya onun gibi bir şey yok. Yani biz olanları gördüklerimizi söylüyoruz sadece.
Evet.
Kimse yanlış anlamasın. Devleti de seviyoruz, milletimizi de seviyoruz, çalışanları da seviyoruz ama arada çürük yumurtalar oluyor tabiri caizse diyelim. Bugün yani benim anlatmak istediğim bunlar. Senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok aslında zaten durumu tam olarak, yani her şey kalkarsam anlatmayı, yani bu bugün yetmez. Bu videoda yirmi dört saat yetmez.
Belki second olur yani.
Benim yani altı sene içinde neler neler yaşadım.
<laughs> Bunun second time.
Benim telefon hattımı çalmışlar. Yok bir şey olmuş, yok öyle olmuş, böyle olmuş, yok belgeleri kaybetmişler bir kere değil zaten.
Bu videoyu seri yapalım mı? Devamını getirelim bu videonun.
Aa, yani öyle <laughs> story time falan olabilir eğer isterseniz. Onu bel- belirtin yorumlarda.
Part iki, part üç olarak gidebilir.
Evet.
Beğenirseniz tabii ki belirtin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.